Biraz başlamak için hazırlık yapalım, bekleyelim. Gelsin herkes.
Ben de gireyim.
Evet, bugün sizlere fibromiyaljiyi anlatacağız. Hepiniz e, doktora gidiyorsunuzdur mutlaka ve e, birçoğunuza da fibromiyalji teşhisi koyuluyordur. Google'a girdiğiniz zaman fibromiyalji ile ilgili birçok şey bulabilirsiniz. Beyran Hanım, kapatın isterseniz.
Kapattım hocam. Fark ettim.
Yani fibromiyaljiye baktığınız zaman, tanımına baktığınız zaman ağrı, yorgunluk, uykusuzluk, bu tarz uyku bozuklukları gibi sendromlar bulabilirsiniz. Yani semptomlar bulabilirsiniz kendinizde. Ama gerçekten fibromiyaljinin bir tanımı ya da gerçekten fibromiyaljinin bir ispatı yoktur. Hepiniz bende fibromiyalji var diye yüzlerce mesaj atıyorsunuz. Ben de o yüzden bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Öncelikle ağrılarınızın kaynağına inmek gerekiyor. Mesela her boynu ağrıyanın ya da her sırtı ağrıyanın ya da her beli ağrıyanın gerçekten fıtığı var mı, fibromiyaljisi var mı? Bunun bir e, farkına varmanız gerekiyor öncelikle. Doktorlar ne zaman size fibromiyalji teşhisi koyuyor? Hiç düşündünüz mü? M R çekiyorlar. Fıtık çıkıyor ya da as çıkıyor. Ee, kan testlerinize bakıyorlar. Röntgenlerinize bakıyorlar. Her şeye bakılıyor ve en son ağrınıza bir sebep bulunamıyor. Bir şeye ilişkilendirilemeyebiliyor. Sizin boynunuz ağrıyor, sizin sırtınız ağrıyor, sizin beliniz ağrıyor. Sende fibromiyalji var, sende kas romatizması var diye bir teşhis koyulabiliyor. Bununla ilgili ağrı kesiciler verebilirler size. Birçok tedavi deneyebilirsiniz, fizik tedavi deneyebilirsiniz. Ama ağrılarınız geçmiyor. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Tekrar doktora gidiyorsunuz. Doktor diyor ki madem diyor sende bunlar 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 hiçbir işe yaramadı. E ameliyatlık da bir durumun yok. O zaman acaba sen bir psikiyatriye mi gitsen moduna gireceksiniz. Bu sefer de psikolojik olarak tedavi moduna geçeceksiniz. Belki yeşil reçeteyle şu an izleyenlerin içinde varsa yazsın oraya, sonradan göreceğim. Fibromiyalji testi koyup reçil, yeşil reçete verilmiş bir sürü kişi çıkabilir izleyenler içinde. Bu yüzden bizler bu yayını yapma sebebimiz sizlere gerçekten ağrınızın kaynağını anlamanız açısından birkaç ipucu vereceğiz. Mesela yaygın boyun ve sırt ağrınız var. Ve bu durduk yerde olmadı. Mesela şu tip örnekler var. Son iki aydır ağrısı artmış bir kişinin.
İki ay öncesine kadar boyun ve sırt ağrısı yok. İki ay sonra ağrısı arttıktan sonra doktora giden bu kişiye doktor M R çektiğinde ya da testler yaptığında diyor ki M R'a baktığında boyun düzleşmesi var, fıtık var ama bunlar bu kadar ağrı yapmaz. Ama sen çok gerginsin, sende fibromiyalji olabilir. Şimdi işte burada bir durmak gerekiyor. Evet. Devam ediyor mu yayın?
Bir saniye. Devam ediyor galiba. Kamera gitti ama. Bitirip tekrar başladı mı? Başladı.
Kusura bakmayın, bir teknik problem oldu. Baştan alıyorum. Son iki ayda mesela ya da son bir ayda bir ağrınız oldu boynunuzda ve sırtınızda ve doktora gittiniz. Doktor bütün testleri yaptı. Fıtık buldu, boyun düzleşmesi buldu, başka başka problemler buldu ama bunlar hiçbirini ağrıyla ilişkilendirilemedi. İşte fıtığınız var ama ağrının bununla alakası yok. O var ama bununla alakası yok diyebilir. Ya da fıtıktan dolayı ağrınız var da diyebilir. Böyle bir ihtimaliniz de var. Burada ayırt etmeniz gereken tanı şu. Biz bu tarz gelen hastalara şu soruyu soruyoruz. İki ay önce ağrınız başladıysa iki ay önce hayatınızda ne değişti? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ağrınızın sebebi sizin yaşadığınız çevresel faktörlerle alakalı. Mesela sizler gergin bir ortama girdiniz ya da bir cenaze yaşadınız ya da bir hastalık yaşadınız ya da çevrenizden birisine üzüldünüz ya da bir ayrılık yaşadınız ya da iş ortamında normalde günde sekiz saat çalışıyorsunuzdur. Mesainiz dokuz saate çıkmıştır ya da mesainiz artmıştır. <clears throat> Hayatınızda değişen bu tarz parametreler sizde ağrıya sebep olabilir. O yüzden öncelikle bir ağrınız olduğunda ağrınızın ne zaman başladığına ve neyden sonra başladığına önce bir dikkat edin ve doktora gittiğinizde ya da başka bir uzmana gittiğinizde öncelikle bunları söylemeniz gerekiyor. Bunları ayırt ettikten sonra asıl tanılar koyulabilir. Açıkçası fibromiyalji hani bana göre e, işin içinden çıkılamadığında hastalara koyulmuş bir tanıdır. Ama gerçekten e, doğru teşhis koyulduğu zaman hastalara doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Mesela omurgalarda bakın burada insan omurgasını görüyorsunuz. Burada da kafatasımız kopmuş, onu da görüyorsunuz. Baş ağrınız oluyor. Mesela fibromiyalji'de insanlarda uykusuzluk olabiliyor. İnsanlarda yorgunluk olabiliyor. Mutsuzluk olabiliyor. İnsanda yapısı şöyle çalışır. Bir insan eğer gerginliğe maruz kalırsa, Ormanda yalnız kaldığınızı düşünün ve bir aslanın saldırısına uğradığınızı düşünün. Burada vücut ne yapar? Nasıl bir tepki verirsiniz? Size saldıran bir aslan var. Ya kaçacaksınız, ya savaşacaksınız ya da teslim olacaksınız. Başka bir seçeneğiniz yok. Vücut da bir strese maruz kaldığında bu bir yo- yoğun iş temposu olabilir, bu bir üzüntü olabilir, ee, bu bir mobbing olabilir patronunuz tarafından. Bu bir doğumdan sonra aşırı stres olabilir. Bu sevgilinizle tartışmanızdan dolayı olabilir vesaire vesaire birçok sebep olabilir. Bunlardan birine maruz kaldığında bu sizin vücudunuzun ve sizin psikolojinizin ne kadar güçlü olduğuna bağlı. Eğer kaslarınız zayıfsa, postürünüz normalde de bozuksa, üzgün insan postürü olacağı için, üzgün insan postürü nedir? Parantez açalım. Bakın bu. Üzgün insan postürü olacağı için ve strese maruz kalacağınız için bütün vücut sistemi etkileniyor. Burada diyafragma kasınızdan, yani solunum kasınızdan, midenize, bağırsaklarınıza, dolaşımınıza, dolaşım sistemine, yani bir insan strese maruz kaldığı zaman hem dolaşım azalır, hem nefes alışı değişebilir ve bütün bunların değişmesi, bütün bu parametrelerin değişmesi kişide ağrıya sebep olabilir. Burada baktığınız zaman omurgalar, sizin yaşadığınız stresle bunlarda fıtık oluşmayacak. Hiçbir şekilde. Ama siz doktora gittiğinizde teşhis koyulmak çalıştığında M R'da mutlaka hepinizde fıtık çıkacaktır. Amerika'da yapılan çalışmada yüz tane hiçbir zaman ağrısı olmamış, hiçbir zaman ağrı çekmemiş insanları M R'a sokuyorlar. Ve M R sonuçlarını hastalara hiç göstermeden beyin cerrahlarına teslim ettiklerinde yüzde doksanında ameliyat teşhisi koyuluyor. Oysa ki bu kişilerin hiçbir şekilde ağrısı yok. Yani demek istediğimiz olay, hani yüzyılın yalanı fıtık dediğimizde de bunu açıklamaya çalışmıştık. Ağrınız ya da stresiniz yeni bir şeyse ve ağrınızın bundan kaynaklı olabileceğini düşünmenizi istiyoruz. Yani sosyal hayatınız, çevresel faktörleriniz ağrılarınızı etkiliyor. Ve bunları değiştirmediğiniz takdirde istediğiniz kadar tedavi alın, hiçbir şekilde iyileşmeyeceksiniz. Ve tedaviler sırasında yine, e, uygulanan yöntemlerin de direkt ağrınıza yönelik olması lazım. Her sırt ağrıyana hot pack ultrason T E N S yapılmaz ya da her boyun ağrıyana aynı şey yapılmaz. Ya da klasik, muhtemelen yüzde doksanınız yapıyordur boyun egzersizleri şunlar, böyle itmeli çekmeli egzersizler. Bizler bunları kullanmıyoruz. Mantıken düşündüğünüz zaman fibromiyalji teşhisiyle gidiyorsunuz ya da boyun fıtığı teşhisiyle. Boyun kaslarınız tamamen kasılmış durumda. Ama siz ne yapıyorsunuz? Daha da kasacak hareketler yapıyorsunuz. O yüzden burada yapmamız gereken bizim Bu kasları gevşetmek ve onları dengeli bir şekilde güçlendirmek. Bunun için de yapacağınız sporlar pilates olabilir, yüzme olabilir, yoga olabilir. Bu tarz sporlar yapacaksınız. Omurgaya geldiğimiz zaman da burada baktığınız zaman şu sarı şeyler sinir oluyor. Fıtık dediğimiz olay bakın burada. Herhangi bir yerde çıkabilir burada. Buradaki fıtık diskin içinden çıktığı zaman eğer sinire basıyorsa, bu şekilde basıyorsa sinire, hangi bölgeyle ilgili? Mesela beldeki fıtık bacağa yayılabilir. Ama bölgesine göre bacağa yayılmayabilir. Ya da fıtık tamamen çıkmış oluyor. M R sonucuna bakıyorsunuz. Ama sonra bakıyorsunuz hastada hiçbir bulgu yok mesela. Ayağında uyuşma yok, kuvvet kaybı yok. Bizim işte burada fıtık olayına bağlanmıyoruz. Biz direkt iskelet sistemi ve kaslara bakıyoruz. Kas iskelet sistemini doğru incelediğimiz zaman hem ağrıları çok iyi anlayabiliriz. Ama insanlara asla burada mekanik olarak bakmamak gerekiyor. Bizim burada anlatmaya çalıştığımız ve tüm dünyada fibromiyalji teşhisiyle tanı koyulmuş kişilere de mesajımızdır ya da bizim ülkemizdeki insanların da tedavi açısından biraz ufku açılsın istiyoruz. Teşhisiniz fibromiyalji olabilir. Kendinizi yorgun hissediyor olabilirsiniz. Ee, uykusuz olabilirsiniz. Ağrılardan artık hayatınız çekilmez hale gelmiş olabilir. Ama gerçekten ağrınız neden oldu? Ağır bir şey mi taşıdınız? Strese mi maruz kaldınız? Çok mu üzüldünüz? Bunların kaynağına bakın. Mesela bu işin psikolojik yönleri de var. Sırtınızda taşıdığınız yük çok fazlaysa, birilerinin sorumluluğu sizdeyse sırt ağrınız fazla olacaktır. Boyun ağrınız fazla olacaktır. Eğer hazmedemediğiniz bir şeyler varsa mide ağrısı çekersiniz. Bunlar hep psikolojik şeylerdir. Mesela birileri size otorite kuruyorsa diziniz ağrıyacaktır. Çekersiniz diz M R'ınızı, bakarsınız hiçbir şey çıkmayabilir. Burada bir diğer konu, özellikle bel ağrıları konusunda. Bakın bu zayıf bir kişinin omurgası gibi düşünün. Tedaviye geldiğini düşünün. Biz bu omurgalarla çalıştık. Baskıyı aldık bir şekilde, omurgayı hareketlendirdik, kasları gevşettik çevredeki. Bu kişi ayağa kalktığında eğer şişman bir kişi ise bakın baskı tekrar geldi şişman olduğu için ve yine baskı gördü, gördünüz mü? Yani istediğiniz kadar çalışın şişman kişilerde bir şekilde baskıyı tekrar alıyor. O yüzden bu kişilerdeki tedavideki amacımız öncelikle zayıflamaları ve bu çevredeki kasları güçlendirmemiz. O yüzden kilo bel ağrısında yüzde seksen. Bel hastalarına dikkat edin, yüzde sekseni kiloludur. Ve zayıf hastalar geldiğinde çok daha hızlı iyileşebilirler.
Boyun hastalarında da özellikle kola vuran uyuşmalar varsa sinir baskısı olabilir. Efendim?
Pınar Hanım canlı yayına bağlanıyor.
Bağla. Bir dakika. Bu arada e, Pınar Dilşeker fibromiyalji hastasıydı. Şu an yayına bağlanıyor. Sürpriz yaptı.
Kat, katılamıyor galiba.
Katılamıyor mu?
Evet, bir sorun olmuş. Tamam. Devam edebilirsiniz hocam.
Tamam. Selam söylüyoruz o zaman. Kendisi fibromiyalji ile ilgili bize tedaviye gelmişti. Evet, burada kısaca konuyu bağlayacak olursak çok uzatmak istemiyoruz. Ee, bunu YouTube'daki izleyiciler de izleyecek çünkü. Ağrılarınızın kaynağı hem fizyolojik olabilir, bedeninizle alakalı olabilir. Bu ne olabilir? Yorulmuş olabilirsiniz, üşümüş olabilirsiniz, aşırı sıcaktan soğuğa geçmiş olabilirsiniz. Ee, soğuğa aşırı maruz kalmış olabilirsiniz, klima altında kalmış olabilirsiniz. Yani ısı, termal değişiklikler olmuş olabilir, psikolojik değişiklikler, üzüntüler olmuş olabilir. Ya da gerçekten fiziksel bir yorgunluk yaşamış olabilirsiniz. Yoğun bir iş temposu yaşamış olabilirsiniz ya da ağır bir şey kaldırmış olabilirsiniz. Öncelikle bunları sorgulayın. Öyle fıtık hemen ha deyince oluşacak bir şey değildir. Belki önceden vardır ama teşhise gittiğinizde size fıtık teşhisi koyulabilir. Direkt korkmayın. Uyuşmalar, karıncalanmalar, kuvvet kayıpları varsa mutlaka beyin cerrahlarına danışın. Ve ondan sonra öncelikle konservatif tedavi uygunsa doktorlarınız tarafından bunu uygulayın. Eğer başka bir çözüm öneriliyorsa yine onları dinleyebilirsiniz. Herkesin düzenli spor yapması, hayatına pozitif şeyler eklemesi gerekiyor ki ağrılar olmasın. Ve sonuç olarak fibromiyalji sendromu bize göre yani tüm dünyanın da çözemediği bir şey. Kesin bir tanısı yok. Biz size şöyle söylüyoruz sonuç olarak. Gerçekten bir tanısı yok. Sizdeki stres ve yorgunluk ve diğer ısısal değişikliklerden dolayı vücudunuzda oluşan kas ve iskelet sistemi ağrısıdır bu. Bu kadar. Görüşmek üzere. İyi günler. Soru almadık, hiçbir şey almadık değil mi?